Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Bu videomuzda Kia Clarus fiyatlarına göz atacağız. Bu aracımız 97 model benzin LPG'li, 500 bin kilometrede, aracımızın fiyatı 255 bin lira. İstanbul Esenyurt'ta bulunan bir araç. Aracımız 116 beygir, manuel vites, kadran bu şekilde 220'lik, jantlar bu şekilde. İlan detaylarını okuduğumuz zaman acil satılık Kia Clarus, 2 ay önce yeni motor yapıldı, sıkıntısız jant, lastik, bir haftalık sıfır takıldı. Muayene 9. ayın 5'ine yani 5 Eylül 2025'e kadar vardır. Aracın sadece kaporta masrafı vardır. Onun dışında hiçbir sıkıntısı yoktur. Farlar silecekler, parklar özel xenondur. Keyifle binebileceğiniz bir araçtır. Araç Esenyurt İstanbul'dadır yazmışlar. Aracın teknik özelliklerine göz attığımız zaman benzinli 4 silindir bir araç. Şehir içi 12.1 litre, şehirler arası 7.8 litrelik bir yakıt tüketimine sahip. Aracın 0-100 10.7 saniye, maksimum sürat 185 km saat. Diğer bir aracımıza göz atacak olursak aracımız 97 model benzin LPG'li, 285 bin kilometrede, fiyatı 330 bin lira. Zonguldak merkezde bulunan 133 beygir gümüş grisi bir araç. Büyük fotoğraflar halinde göz atacak olursak koltuklar gayet yeni yeni değişmiş sanırım. Kol dayama da mevcut arka koltukta gördüğünüz gibi. Araç gıcır gıcır diyebilirim. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Motor kısmı bu şekilde 1.6 ve doş motor var. Araç çift egzoz, ikisi de sağda, bagajı da gayet geniş gözüküyor. Teknik özelliklere göz attığımız zaman bagaj kapasitesinin 424 litre olduğunu da görüyoruz zaten. Çekmemi istediğiniz araç, marka, modeller varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.